Peki efendim, bu tür hastalara neden bakla yemelerini öneriyorsunuz?
Evet. Ee, şimdi şöyle, bu tabii aslında bakla konusu bir problem. Bu konuda bir takım toplumda yanlış algılar da söz konusu ve hastalarımız da bundan çok etkileniyorlar. Onun için burada onlara doğru bilgileri vermek istiyorum. Bir kere baklanın içinde, kabuğunda ve yapraklarında işte biraz önce bahsettiğim dopamin isimli madde var. Yani daha doğrusu onun öncü maddesi var. Vücuda girip beyne ulaştığı zaman bu madde dopamine dönüşüyor. Dolayısıyla bakla aslında bir ilaçtır. Fakat dozunu kontrol edemediğimiz bir ilaç. Yani siz ilacın miktarını kontrol edebilirsiniz. Ama baklanın dozunu biz kontrol edemiyoruz. Biz zaten bunu ilaç olarak hastaya verdiğimiz için, işte dopamin içeren bir ilacı hastaya verdiğimiz için hastanın bunu ek olarak alması, bakla şeklinde ek olarak alması çok ciddi yan etkilere yol açabiliyor. Birçok hastamız bu bilgiden hareketle işte bakla yiyorlar ve işte acil servislere zehirlenme belirtileriyle gelebiliyorlar. Hayal görmeye başlayabiliyorlar, halüsinasyonlar görmeye başlayabiliyorlar. İşte ağır bulantı, kusmalar, işte bir takım istem dışı hareketler, kafa karışıklıkları yaşayabiliyorlar.
Tabii her şeyin fazlası zarar.
Onun için biz e, genellikle baklayı tüketmemelerini hastalarımıza öneriyoruz. Tabii ki doğal bir madde, içinde dopamin var ama almamalarında yarar var.
Hiç mi almasınlar yoksa çok fazla mı almasınlar?
Hiç, hiç almasalar daha sağlıklı olacak. Çünkü biz zaten ilaç olarak onu veriyoruz ve belli dozlarda veriyoruz. Bir de tabii bizim verdiğimiz bu ilacın dozlaması çok önemli. Belli miktarlarda, o hastanın ihtiyacı olan miktarda vermek zorundayız. Onun üzerinde alınan dozların bir takım ileri yıllarda problemler yaratma ihtimali çok yüksek.